Merhaba, Uyanışlar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili Kağan Çavuşoğlu. Hoş geldin Kağan.
Hoş buldum Duygu. Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Seninle bu bölümü çekeceğimiz için çok heyecanlıyım.
Ben de aynı şekilde çok heyecanlıyım.
Bölüme konuğumun bendeki yeri, onu nasıl tanıyorum, nasıl biliyorum anlatarak başlıyorum. Kağan ile tanışıklığımız en az 10 yıl öncesine dayanıyor. Bir dönem Türkiye'de AYODA yani Uluslararası Organizasyonel Gelişim Derneği kurulmuştu ve biz de derneğin kurucu üyelerindendik. Birlikte etkisi kadar eğlencesi de yüksek etkinlikler yaptığımızı hatırlıyorum ve çok çok güzel sohbetler ettiğimizi hatırlıyorum. Sonralarda Kağan danışmanlık rolünün yanına akademisyenliği de ekledi. Yurt dışında ve yurt içinde akademik çalışmalarına devam ediyor. Konferanslar, dersler, bilimsel makaleler, tezler derken çalışkanlığını ve başarılarını takdirle izliyorum. Kağan'ı farklı kılan şeyler neler diye sorsalar, merakı, eleştirel bakış açısı, eğlenceli ve samimi oluşu, iş bitiriciliği, çalışkanlığı ve açık sözlülüğü derdim. Bir de Nazillili, Ege çocuğu. Küçük yerde yetiştikten sonra bol emekle kendine etkisi yüksek ve iyicil bir gelecek yaratanlardan. O yüzden ayrıca bir yakınlık hissediyorum. Çünkü ben de Sökeliyim. Bendeki Kağan'ı böyle anlatabilirim. Senin söylemek istediğin bir şey olur mu?
Vallahi sendeki Kağan'ı çok beğendim ben. <laughs>
<laughs> Böyle kalsın o zaman.
Evet, böyle kalsın, hiç bozmayalım. Çok teşekkürler. Çok çok güzel geri bildirimlerdi bunlar. Belirli bir yaştan sonra bu tarz geri bildirimleri almak insanı gerçekten iyi ki bunları yapmışım dedirtiyor. Bize bu topraklarda kendinle övünmeyi, gurur duymayı çok kolay kolay kabul etmezler, öğretmezler. Çünkü hani naif olman gerekir ya hep. Hele devlet memuru çocuğuysan. O yüzden ben yakın zamanda kendimle gurur duymanın tadını almaya başladım. O yüzden bu geri bildirimlerim benim için o kadar gurur vericiydi ki çok teşekkürler Duygu.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldin. İyi ki şu an burada birlikte bu kaydı alıyoruz. O zaman hazırsan uyanış öykülerini dinlemek istiyorum. Mikrofonu olduğu gibi sana bırakıyorum. Sendeyiz.
Hazırım. Herkese merhaba. Bulgaristan Türk'ü göçmen bir ailenin 5. çocuğu olarak dünyaya geldim ben 1983 yılında.
Ailenin son turfanı, tekne kazıntısı ya da bir deyişle de emeklilik ikramiyesiydim. Babam asker, annem öğretmendi. Burada şunun altını mutlaka çizmek istiyorum. Küçük yaşta Türkiye'ye zorlu koşullardan kaçarak ya da göçerek gelmiş olan iki ailenin çocuklarından bir tanesi asker, bir tanesi öğretmen oluyor. İşte bu Cumhuriyet'in bizlere verdiği en büyük armağanlardan bir tanesi. Bunu özellikle belirtmek istedim çünkü biz de hep bununla büyütüldük ailemiz tarafından. Cumhuriyet'in önemi, Cumhuriyet'in bizlere neler kazandırdığını, nasıl bizlere destek olduğunu ve nasıl bizlere hayatta kalmamız için büyük bir etkisi olduğu anlatılarak geçildi. Hele şu günlerde bunun da altını çizmek istedim. Çocukken hep bilmediğim bir ülkenin anıları arasında büyüdüm ben aslında. Ben Türkiye'de doğmuş olmama rağmen hep hiç bilmediğim bir ülke anlatılırdı bana. Kah konuşma aksanından ya da kah taşınırken getirilmiş olan ve Türkiye'de aslında benzeri olmayan, tamamen daha sonradan Balkan kültürüne ait olduğunu anladığım fiziksel ve sözel öğeler bana bu bilmediğim ülkeyi anlatıyordu çocukken ve çok da merak ederdim. Ancak işte o göç hikayesinin, göç travmasının yarattığı etkiyle ne zaman bunu sorgulamak istesem, sorsam asla cevap alamaz. Hatta biraz da azar işitirdim. Çünkü özellikle büyük annelerim ve büyük babalarım çok etkilenmiş bir şekildeydiler o göç sürecinden. Sonuçta topraklarından kopartılmışlardı. İlk uyanışı henüz çok küçükken yaşamıştım ben. Farklı bir çocuktum. Farklı olduğumun da farkındaydım. Çünkü dünyayı farklı algılayıp betimliyordum. Siyasi yorumlar yapardım mesela ben daha 5-6 yaşındayken. Türkiye'nin hiçbir zaman bitmeyen siyasi dalgalanmalarından bir şekilde etkileniyordum çocuk olarak da. O zamanlar tabii TRT 1 vardı sadece ama her gün mutlaka bir siyasi oturum olurdu, bir tartışma programı olurdu ve ben orada duyduklarımı yorumlardım. Babamın devre arkadaşlarını hatırlıyorum. Bir araya gelirdik evlerde ve oradaki tartışmalarda ben hepsini susturup o dönemki siyasetçilerin hangisinin ne yapabileceğini, hangisinin ne yapamayacağını, Türkiye'nin ilkeleriyle, Cumhuriyet'in ilkeleriyle hangisinin bağdaştığını, hangisinin ne şekilde davranması gerektiği ya da kimin aslında hiç meclise girmemesi gerektiği gibi garip okumalar yapar, fikirlerimi beyan ederdim. Babamın devre arkadaşlarından bir tanesi rahmetli Arif amca, cici babamdır aynı zamanda. Arif amca bir gün şey demişti, bu çocuk büyüyünce siyasetçi olursa hepimizin sonu gelmiştir Mustafa demişti babama. Çünkü öyle yorumlar yapardım, kızardım herkese.
Yani dolayısıyla çok enteresan bir analiz kabiliyetim vardı. Okumayı da çok erken öğrenmiştim. Zaten annemin burnundan getirmiştim. Çünkü benden 4 yaş büyük bir ablam var, en küçük ablam. O okula gidiyordu ve ben niye okula gitmediğini sürekli sorguluyordum ve annem artık çok bunalmıştı ve bana okumayı öğretmişti. Ablamın okuldan geldiğinde işte kitaplarına yeltenirdim. Onunla beraber ders yapardım. Hatırlıyorum da ablam da beni azıcık kullanırdı çünkü yazı çizi işleri olduğunda gel bakalım buraya derdi. O kendi ödevlerini bana yaptırırdı. O söylerdi, ben yazardım vesaire. Dolayısıyla yaşıtlarımdan farklı bir çocuktum ve bunun da farkındaydım aslında. İlkokula başladığımda da annemin öğretmen arkadaşlarımdan bir tanesiydi. Annem ilkokula başladığım zaman beni ona teslim ettiğinde şey dediğini hatırlıyorum. Hakkından sen gelirsin Zübeyde Kağan'ın demişti. Tabii o zamanlar hani 80'lerde böyle şimdiki gibi pedagojik formasyon çok böyle dalgalar halinde değil, seller sular değil. Yani hani çocuk psikolojisi, gelişim psikolojisi hiçbiri umurumuzda değil. Eti senin, kemiği benim kafası yaşıyoruz. Sen hakkından gelirsin demişti. Hallederim ben, sen sorun etme demişti ve bütün çocukların, o zamanı çok iyi hatırlıyorum. Bütün çocukların aileleri, anne babaları böyle bir aya kadar okula gelip giderdi. Hepimiz yaşamışızdır bunu. O okula alışma dönemi vardır ya. Beni ilk gün okula bıraktı ve hadi görüşürüz oğlum, akşam gelirsin eve dedi, işte öğleden okuldan çıkışta dedi. Tamam anne dedim. O günden sonra bir daha annem benim hiçbir okuluma gelmedi mesela. Bunu şey tarafından söylemiyorum, böyle bir duygusal yerden söylemiyorum. Annemin belki de bana çok güvenmesinden dolayı öyle bir durum olmuştu ve ben de onu çok güzel başarıyordum. Zaten okumayı biliyordum. İlkokul 1. sınıfta herkes okuma pratikleri yapar bilirsiniz. Ben Ateşten Gömleği okuyordum. İlkokul 1. sınıfın ilk döneminde. Çünkü kulakları çınlasın öğretmenim Zübeyde Hanım beni durdurabilmek için, zaten çok hiperaktif bir çocuğum, çok eleştirel bir çocuğum, sürekli rahatsızlıkları dile getiriyorum. Benim bu sınıfta ne işim var Zübeyde öğretmenim diyorum vesaire. O da bana okuyabileceğim, benim algıma, benim bilgime ya da işte benim bakış açıma uygun kitapları verirdi. Eskiden kütüphaneler olurdu sınıflarda. Her sınıfın küçük bir kütüphanesi olurdu. Oradan hiç unutmuyorum, Ateşten Gömleği okumuştum. Tabii biraz o dönem için bana ağır gelen bir kitaptı ama yavaş yavaş anlaya anlaya, anlamaya çalışarak, burada ne demek istiyor diye sorarak öğretmenim de bana açıklardı. Şunu demek istiyor, işte bak aslında bunu dersek bu demek anlamına geliyor. O Soyut kavramları da öğrenmeye başlamıştım. Bir şeyi farklı şekilde dile getirebilmeyi de öğrenmiştim. Daha sonrasında bu benim ilk uyanışımdı. Yani aslında deneyimlediğim, insanlar içerisinde farklı olduğumu çok net hissettiğim, ayrıştığım ve evet hayatım boyunca sanırım ben bunu yaşayacağım dediğim ilk zamandı o. Daha henüz 5 yaşındaydım. Daha sonrasında gel zaman git zaman farklı olmanın ne demek olduğunu lise döneminde daha net bir şekilde, daha yüzüme tokat gibi çarpar bir şekilde anladım. Çünkü farklı olmak, eleştirel olmak, düşündüğünü direkt söyleyebilmek aslında gizli ajandan olmadan karşındaki insana doğru şeyi bilmesi ya da gerçek olanı bilmesi hakkını vermek isteyerek direkt söylediğin her şeyin can yaktığını fark ettim. Ve o dönemde de biraz akran zorbalığına da maruz kalmıştım. Ve o dönemde dediğim gibi bir diğer bir uyanışımı yaşadım. Akran zorbalığına maruz kalmamak ya da insanların canını acıtmayacak bir şekilde karşıya bilgiyi nasıl aktarabileceğimi, bilgiyi en doğru ve en derin şekliyle öğrenmem gerektiği şeklinde uyanmıştım ve farkındalık geliştirmiştim. 90'lardaki akran zorbalığı şimdikine bence aratmıyordu. Yani lise dönemi, ergenlik dönemi zor bir dönemdir her insan için, o ya da bu şekilde. Dolayısıyla ben o dönemde ne kadar öğrenirsem, ne kadar doğru bilgiye sahip olursam zorbalanacak değil, danışılacak insan haline geleceğimi düşünmüştüm. Ve daha bu fikir, bu düşünce o zaman işe yaramaya başlamıştı. Şu anda var mıdır bilmiyorum ama o dönemde liseler arası düzenlenen bilgi yarışmaları vardı. Bireysel olarak ya da grup olarak katılabiliyordum. Ben bütün yarışmalara yazılı olarak katılırdım, başvururdum. Öğretmenlerimden de imza alırdım. Mesela benim 96 senesinde yanlış hatırlamıyorsam liseler arası felsefe yarışmasında Türkiye üçüncülüğüm var. Kant'ın irrasyonel bakışını eleştirmiştim. Sayfalarca eleştiri yazısı yazmıştık bir oturumda. Sonra onlar ases edilmişti, geri bildirimler verilmişti. Zaten Kant felsefesi de benim dünyaya bakışımla çok örtüşen bir felsefedir. Algılayamayacağımızın dünyada, duyularımızın dışında algılayamayacağımız şeylerin de var olduğunu düşünmek beni her zaman çok heyecanlandırmıştır. Onları da anlamaya, algılamaya çalışmak için farklı yöntemler, yollar keşfetmeye çalışmak ve bunu yaparken de daha çok insana dokunmak, daha çok doğaya dokunmak, daha çok yaratılmış olana dokunmak benim için gerçekten çok farklı deneyimler yarattı bugüne kadar ve hala da hep heyecanlandırır. Aslında bir anlamda ben o dönemde, ergenlik döneminde var olmanın algoritmasını keşfetmiştim. Var olmanın algoritmasındaki bug'ı keşfetmiştim.
Ne kadar çok bilgiye, doğru bilgiye sahip olursan o kadar saygı görürsün. İşte o var olmanın algoritması da bu bakış açısıyla aslında tamamen bilgiyle örüntülü. Etos diyoruz buna. Dolayısıyla çok araştırır, çok öğrenirdim. Mesela o dönemde ben şehir kütüphanesinde çok vakit geçirirdim. Benimle hiç yani o dönemde o yaş grubuyla ilgili olmayan pek çok kitabı, mühendislikten tut felsefeye, psikolojiden tut edebiyata kadar pek çok kitabı araştırır, inceler, okurdum. Kütüphane çalışanlarıyla arkadaştım, öyle düşün Duygu. O kadar çok onlarla beraber vakit geçiriyordum ki bunun dışında da vakit geçirdiğim bir arkadaş grubum daha vardı tabii ki de elbette dışarıda. Bizim zamanımızda internet yoktu. Yani vardı DSL bağlantı ama bu şu andaki kadar yaygın olmadığı için bilgiye kinestetik yollarla erişiyorduk. O da kitapla ve kütüphaneyle erişebilmekti. Diğer bir uyanışımı da babamın vefatıyla, aramızdan ayrılışıyla yaşadım. Henüz 18 yaşındaydım. Aslında her ölüm zamansızdır, her ölüm beklenmeyendir. Ancak babamın ölmesi hiç olasılık dahilinde değildi. Yani bir sabah telefon geldi, Mustafa abiyi kaybettik dediler ve biz nasıl yani dedik. Hiç beklediğimiz bir olay değildi. Sadece babaannemin yanındaydı o dönemde, Nazilli'de. Dolayısıyla ben henüz o yaşta hayattaki sonsuz olasılıkların ne demek olduğunu öğrenmiş ve idrak etmiştim. Çünkü dediğim gibi babamın yaşadığı herhangi bir sağlık sorunu yoktu. Hiç beklediğimiz bir şey değil. Bir sabah kalkıyor ve eks oluyor. Dolayısıyla o günden sonra yaşamda tüm olasılıklara saygı duymayı ve göz önüne alabilmeyi ve hatta tüm olasılıkları kucaklamayı öğrendim. Çünkü yaşam senin planladığın şekilde olan bir olgu değil. Yaşamın kendi akışı var ve sen o akış içerisinde sadece bazı planları yaptığını ve o bazı planlara da kah ulaştığını, kah gerçekleştirdiğini, kah gerçekleştiremediğini anlıyorsun, düşünüyorsun sadece ama yaşamın aslında bir akışı var. Bir dere orası, o bir dere yatağı ve sen sadece belirli kısımlarında o dereye ayaklarını sokuyorsun, belki yüzüyorsun, belki kenarında vakit geçiriyorsun. Lisans eğitiminden sonra tabii ki herkeste olduğu gibi işe başladım. Çok biliyor olmanın ya da çok araştırıyor olmanın bana en büyük verdiği katkılardan bir tanesi meslek hayatımda kısa sürede yöneticilik pozisyonlarına çıkmış olmamdı. Aslında O ergenlikte hayatta kalma stratejisi olarak uyguladığım, yani var olmanın algoritmasındaki bug'ı bulma becerimi iş hayatında da uyguladım ve öylelikle de biraz daha hızlı bir başarıya ulaştığımı söyleyebilirim meslekte. 2015 yılından itibaren de danışmanlık yapıyorum. Tabii bu dönem içerisinde sadece çalışmadım, sen de biliyorsun. Farklı farklı hem meslek hem de sivil toplum, daha insan tarafıyla ilişkili olan sivil toplum örgütleriyle ilişkili oldum hep. Spesifik olarak sağlık ve insan hakları alanında çalışmalar yaptım ve hala da iki tane uluslararası sağlık kuruluşunda aktif rol alıyorum. Bunlardan bir tanesi World Patients Alliance, Dünya Hasta Birliği. Orada danışma kurulunda yer alıyorum ve World Patients Alliance'ın organizasyonel performansını ölçme, değerlendirme süreçlerinde aktif olarak rol alıp takip ediyor, geri bildirimler veriyor ve çalışmaları yönlendirmeye destek oluyorum. Son uyanışım da aslında 30'lu yaşlarımda başladı. Benim çok sevdiğim bir arkadaşımın babası vardı. Kendisi de rahmetli oldu, aramızdan ayrıldı yakın bir zaman öncesinde. O şey demişti bir gün bana, beni çok severdi. Bir de bana hep şey yapardı. Aferin lan kerata, ne güzel ayakta duruyorsun derdi hep bana. Belki de babamın bana kazandırdığı en güzel şey oydu. Ergenlik dönemimde, o gençliğimde, delikanlı dönemimde bana çok fazla bilgi aktarmıştı babam. Ben zaten bilgiye açtım. Öğrenmek ve sürekli gelişmek ve daha iyisini yapabilmek isteyen bir insandım. Babam da bunun farkındaydı ve hep o bilgiyi bana verirdi. Farklı farklı konularda sohbetler ederdik. Bana farklı kitaplar alırdı. Onları tartışırdık, onların üzerinde tartışırdık kitapları okuduktan sonra. Arkadaşımın babası şey demişti, biz o zaman 28 yaşında falandık. Tabii 28-29'du. Hayat hakkında geri bildirimler vermiştim. Bak kerata demişti, 30 yaşına geldiğinde bir tokat yiyeceksin. Bu tokat öyle herhangi biri tarafından atılmayacak. 30 yaşına girdiğin gün hayat sana tokat atacak ve artık olgunlaştın, büyüdün, kendine gel diyecek demişti. Ama üzülme, bunun bir 10 senesi var. 40 yaşına geldiğinde de hayat gelip senden özür dileyecek. Hadi şimdi yaşamaya başla diyecek demişti. Tam da o şekilde olduk. 30 yaşıma girdiğimde hayat suratıma adeta bir tokat attı ve dedim ki ne oluyoruz? 30 yaş boyunca bir sürü deneyim yaşadım. Yaşamla, işle, tanıştığım insanlarla sürekli hayatın farklı olasılıklarını artık daha birinci elden deneyimlemeye başlamıştım. Ve 40 yaşına girdikten sonra da şu anda diyebiliyorum ki evet, şu anda hayatı yaşamaya başladım.
Benim uyanış hikayem bu şekilde.
Ay, çok teşekkürler bizlerle paylaştığın için. Babacığının ve çok sevdiğin büyüğünün de ruhları şad olsun diyelim.
Amin. Çok sağ ol. Herkesin, hepsinin. İyi ki hayatlarımıza girdiler.
Peki hazırsan o zaman hızlı soru cevap bölümüne geçeceğim.
Hadi bakalım, hazırım. Kutumda büyük hissediyorum.
Şimdiye kadar aldığın en güzel hediye ya da sürpriz neydi?
Sanırım 2 sene önce, yok 3 sene önce kız kardeşlerimle beraber Bulgaristan'daydık, Sofya'daydık. Bazı işler için oradaydık ve bir anda benim doğum günüm kutlanmıştı. Orada happy restoranlar vardır. O an benim için çok eğlenceliydi. Hala da hatırladıkça çok gülümserim. Ben şeyi hani sevmem, çok standart ve rutin yaşarım, sade yaşarım hayatı. Bir anda konfetiler patladı, bir yerlerden bir şeyler fırladı. Ben ne olduğunu anlamadım ve işte insanların hepsi "Happy birthday to you" diye bağırınıyor bütün restoran. Okay dedim ya, 40 yaşına girdim şimdi galiba. İşte o <laughs> 40 yaşını da öyle deneyimlemiş oldum. Benim için bir sürpriz illaki fiziksel bir hediye olmak zorunda değildir. O an sana yaşatılan duygular da bence çok kıymetli ve aslında esas unutmadığımız şeyler de o duygular. Sürekli çapalarız çünkü.
Peki, uzaylılar arkadaşlık yapmak için bir dünyalı seçtiler ve o da sensin. Çok şanslılar bence bu arada. Onlara ilk görüşmenizde neler sorardın? İlk aklına gelenler.
Abi hiç park etmiyorsun, hemen gidiyoruz. Hemen, hemen. Hiç park etmiyoruz. Hiç gerek yok. Ben 40 senedir deneyimliyorum.
Peki sen ne sorardın? Yolda gidiyorsunuz birlikte, seni de aldılar.
İlk önce şeyi sorardım sanırım Duygu. Yani saat kaç ve nerede kaldınız yani? Niye bu kadar geciktiniz? Çünkü özellikle şu aralar çok şeyi düşünüyorum. Belki hepimiz bir şekilde benzerlerini düşünüyoruz. Dünya bir travma yaşıyor şu anda. Savaşlar, mutsuzluklar, ekonomik krizler vesaire. Yani bir şeyin bu bütün yaşadıklarımızın bence şaka olduğunu söyleyecek bir gün biri ve kötü bir rüyadan uyanacağız. O yüzden ilk onu sorardım ya. Nerede kaldınız bu saate kadar?
Peki, hayatını bir renk ile anlatsan bu hangi renk olurdu?
Hayatımı bir renk olarak tarif etseydim kesinlikle beyaz olurdu. Çünkü aslında sen de bir mühendissin ve hani şeyi biliyorsun, beyaz aslında bütün renklerin karışımıdır. Her renk vardır içinde. Dolayısıyla benim hayatım beyaz olurdu herhalde.
Ruhun en çok nerede dinlenir Kağan?
Yeşillikte ve bu yeşilliğin nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Benim toprağa, yeşile, ağaca dokunmam, basmam lazım. O yüzden de sık sık kamp yapıyorum.
Çocukken en çok sevdiğin oyun hangisiydi ya da oyunlar?
Ya ben çocukken eskiden bakkallar vardı sokaklarda, hatırlarsın. Oralarda bakkaldan şey alırdım, kutular, boş kutular alırdım. Onlardan kendime araba, uzay aracı vesaire vesaire bir şeyler yapardım. İşte böyle bir kamyon önü gibi keserdim onu. Kamyonculuk oynardım. Arkadaşlarımı çağırırdım. Minibüsçülük oynardım. Koca koca kutuları kesip böyle maketler yapmayı çok severdim.
Ve son sorumuz, bu bölümün adı ne olsun, ne koyalım?
Var olmanın algoritması olsun ya.
Ay, süper.
Bence çok oturuyor.
Peki geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok keyif aldım Duygu.